Bir bilsen her şeyden kopulmak ve yalnız düşmek ne kadar zor. Bir de erken dağılmak eklenirse. Ya mevsimler uzak, basamak basamak merdivenden kayar ömrüm, ya da gücüm yetmedi tırmanarak gülüşlerine. Beklemenin arasında yanılmak da varmış bilmeliydim. Mektupları birebir yakmalıydım. Söylesene, hangi adres kaldı ki cevaplayayım? Seken kurşunlar gibi kaydın gözlerimden. Vay benim yalancım vay! Islak türküler dinliyorum her gece. Ben ve şiirlerim üşümüş bir ayrılığın sancısına ağıtlarla yaşıyoruz. Işıklarım söndü. Yüreğimde dev barikatlar kuruldu. Gidenlerim dönmedi be yabancım. Bu şehirde karanlığın aydınlığı kapsadığı bütün yaşadığım sokakları, bir bilsen yüreğimde dev yaraların açılıp şili tuzuna basıldığını. Ne oldu bize yabancım, ne oldu söylesene. Bahtiyarlığa karıştı ömrüm. Böyle büyük boşlukları yaşayacağımı nereden bilecektim? Nereden bilecektim yalnızlığa hep şiir ağlarmış? Söylesene, nereden bilecektim ben bu kadar uzun vadeli hüngür hüngür ağlayacaktım? Kim ayrılığı yazdı alnımıza söylesene. Bu duvarları kim karaya boyadı? Hangi yoklukta yitirdim duyguları? Söyle be yabancım, neredesin şimdi? Yalnızlıkla göğüs göğüse kalmak benim gibi adama mı düştü? Bana kalmışsa bu ayrılıklar, sıkıysa aynı şehirde, aynı adreste, aynı gömlekte bulsunlar beni. İşte böyle yabancım. Gidenlerim dönmese ben nereden döneceğim? Sana dair ne yaşamışsam pişman değilim.
Şehirler arası trenlerde, bilmediğim ikametlere giden yolda, sabahtan doğan bir gülümsemeyle göz göze geldik. Aradan yıllar geçmesine rağmen yine bir tesadüf, aynı şehirde, aynı gülümsemeyle, aynı yolda karşımda gördüm onu. Hala aynı gülümseme. Kim bu? Adını bile bilmiyorum. Yüreğime girercesine keskin bakışları. Yoksa o sen misin büyük tesadüflerin kadını? Durgun bakışlarıyla giderken yanımdan duracak gibiydi. Belki ilk soracağı derin dalgınlığım olacaktı. Ama ben oralı bile olmadım. Daha sonra çok merak ettim. Adresimi nereden buldu bu kadın? İhbar mı edildim? Yoksa ben mi bilmediğim sevda karargahlarına teslim oluyordum? Sanki bu bir günah boynumda. Bütün suçları ben işlemişim güya. Yine askıya aldı beni sabah sabah. Bu ilk sorgu değil. Galiba yitirdim bir şeyleri. Sonra meçhul mektuplar alıyordum. Her zarftan çıkan bir başka sevda, bir başka endişe, bir başka Cizre fotoğrafları. Memvezin geçiyordu. Her başlangıcın başında korkulara ilerliyordu zaman. Sanki bir botan sevdasıydı. Her yol başında ve her yol ayrımında kalıyordum. Onu çok aradım çare bilmez yollarda. Yağmur yağardı, ıslanırdım gülüşleriyle. Ardında yoklukların en yakışıklı adamıydım. Adına yabancı, sesine uzak mı demeliydim yoksa? Kaldığı evin ışığı belli bir saatten sonra sönerdi. Tek başına sokağa çıkmayı yasaklıyordu babası. O hiç büyümeyen bir çocuk kaldı evde. Sabahın ilk otobüsüne onun ardına bakıp gülümsemeleri yetmiyordu bana. Korkunç sokakların ihtiyarıydım. Çökmüştüm artık. Bu benim son kaderimdi galiba. Belki de hiçbir tesadüf olmayacaktı bir daha. Yağmur yağardı, ıslanırdım gülüşleriyle. Ardında yoklukların en yakışıklı adamıydım. Adına yabancı, sesine uzak mı demeliydim yoksa?
Kaldığı evin ışığı belli bir saatten sonra sönerdi. Tek başına sokağa çıkmayı yasaklıyordu babası. O hiç büyümeyen bir çocuk kaldı evde. Sabahın ilk otobüsünde onun ardına bakıp gülümsemeleri yetmiyordu bana. Korkunç sokakların ihtiyarıydım. Çökmüştüm artık. Bu benim son kaderimdi galiba. Belki de hiçbir tesadüf olmayacaktı bir daha. O olmayacaktı bu şehirde. Ben dingin nehirlerin kıyısında dalgın yürüyüşümle yitirecektim onu. Sonra bir piyanonun tuşlarında arayacaktım yokluğunu. Dizelerin, arkadaşların duvar yazılarındaki adı kadar suskun, Danimarka'nın tam orta göbeğinde donacaktım. Adım gibi biliyordum onu bir daha bulamayacağımı. Ama ne var ki hep bir şeylere aldanıyordum. Nedense yitirilmişliğe bir türlü inanamıyordum. Belki de sınırların olduğu yerde yalnızlığı en çok şimdi anlayacaktım. Bu büyük bir acıydı. Belki de hak etmemiştim. Haberin olsun. Haberin olsun. Ben bütün ömrümü sana giden yolda harcadım. Bu bulutlar bütün gece ağladılar. Yaşlandım artık. Yüzüme hüzün taneleri düştü. İki uzak ülke arasında kaldım. Oysa o çoktan buradan gitmişti. Şimdi onsuzum, onsuzluğun şehrinde. Yürek mi deşiyorum karanlığın altında? Öfke mi ekiyorum bağrımda? Bağıra bağıra şimdi neredesin diyen o uyuşan ve parçalanan dilim.